Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internetin akıllı adamı olarak bilinen bir şeyi test edeceğiz. Akinator oynuyoruz bugün. Yaş mı? Hemen yazalım 15. Hemen başlayalım. Soru. Şimdi kimi tutsak? Kimi tutsak? Brad Pitt. Hayır. Müslüman değil. Evet, gerçek. Karakterinin ünlü olmasının futbolla bir alakası var mı? Brad Pitt'in. Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Evet, erkek. Karakterin WWE güreşçisi mi? Hayır. Karakterin bir aktör mü? Evet. Karakterin bir diziden mi? Bilmiyorum. Karakterin şu an 40 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterinin baş harfi J ile mi başlıyor? Hayır. Karakterin Fransız mı? Bilmiyorum. Karakterinin ördeği var mı? Tabii canım, her zaman Brad Pitt'le yaşıyorum, bilmiyorum. Karakterinin Gri'nin 50 tonu filminde oynadı mı? Hayır. Karakterin çoğu zaman şapka takıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin başında B harf adında B. Evet. Karakterin bir aktörle mi evlendi? Evet. Evet, yakını. Ah, bildi. Bildi. Yes, evet bu. Yes, evet. Doğru. Doğru. Harika. Bir kere daha doğru bir tahmin ettim. Seninle oynamayı seviyorum. Güzel. Şimdi bir tane daha soralım. Bu sefer de Çağatay Ulusoy'u tutalım. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin hiç evlenmiş miydi? Bilmiyorum. Karakterin ismi 5 harfli mi? Yo, hayır. Karakterin adında E geçiyor mu? Hayır. Karakterin ismi 4 harfli mi? Hayır. Karakterin şu an 40 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir dizide oynadı mı? Evet. Oha, direkt. Evet. Karakterin Çağatay Ulusoy'la bir alakası var mı? Evet. Yaman Koper. Oh my god. Aman Allah'ım. Aman tanrım. Ben Yaman Koper'i tutmadım ama aynı kişiler. Hayır değil. Evet, devam edelim hadi. Karakterin papyonla ilgisi var mı? Hayır. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin yakışıklı mı? Evet. Karakterin Medcezir adlı dizide mi oynadı? Karakterin Tatlı Küçük Yalancılar'da oynuyor muydu? Bilmiyorum. Karakterin Medcezir'de Mira'nın sevgilisi mi? Evet. Karakterin ismi Can mı? Hayır. Karakterin Kırgın Çiçekler dizisinde oynuyor? Hayır. Karakterin adında Y harfi geçiyor mu? Çağatay, evet. Çağatay, evet, geçiyor lan. Karakterin bir çizgi dizide mi rol almakta? Hayır. Karakterin ünlü olmasının futbolla bir alakası var mı? Hayır. Karakterin Medcezir'de oynadı mı? Evet. Karakterin adını evet. Karakterin 7 gün reklamında oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin Aşk Yeniden dizisinde mi oynuyor? Hayır. Bir Kim olduğunu biliyorum ama çocuklar için uygun aldığını sanmıyorum. Kırdın kalbimi. Kırdın akıllı adam, kırdın. İnternetin akıllı adamı. Akıllı adamı ne ya? İnternetin akıllı adamı olması lazım bu. Evet, bir kişiyi daha düşünelim. Kim olabilir? Kıvanç Tatlıtuğ olsun diyelim. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin adında hayır. Var mı? Yok. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin ismi 5 harf mi? Hayır. Karakterin Notch ile bir bağlantısı var mı? Hayır. <laughs> Yani Minecraft'la. Karakterin mafya üyesi rolünde oynadı mı bilmiyorum. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Evet. Karakterin ismi hayır. Karakterin Medcezir oynadı mı? Hayır. Karakterin isminde i var mı? Hayır. Karakterin bir dizide oynadı mı? Evet. Karakterin Doktorlar dizisinde mi? Hayır. Evet oynadı. Karakterin Pokemon'dan mı? Hayır. Ne alakası var? Karakterin İspanyol bir kulüp için mi oynamakta? Bilmiyorum. Karakterin ismi 3 harften mi oluşuyor? Hayır. Oha. Oha, bildi. İnternetin akıl adamı. Bu sefer kimi tutsak? Det, det, det. Bu sefer de Johnny Depp'i tutalım hadi. Ya da kimi tutalım bilmiyorum. Hayrettin'i tutalım. Karakterim Türk mü? Evet. Karakterim bayan mı? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin adında hayır. Evet. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Herhalde diyelim buna. Karakterin İrlandalı mı? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin Oha diyorum kanalı ilgisi var mı? Hayır. Karakteriniz bir diziden mi? Hayır. Karakterin oyuncu mu? Bilmiyorum. Karakterin küçükken güzellik... Hayır herhalde. Karakterin hiç kupa aldı mı? Bilmiyorum. Karakterin School 2015'te mi oynadı? Hayır. Karakterin isminde E, H geçiyor mu? Evet. Karakterin Almanya'da mı yaşamakta? Bilmiyorum. Karakterin Twitch yayıncısı mı? Hayır. Karakterin Gintama animesinden mi? Evet, ondan. Hayır. Karakterin ismini daha geçiyor mu? Evet. Karakterin Guns Roses... Lan ben daha bilmiyorum bu üyeyi. Grubu. Karakterin adında Y geçiyor mu? Evet. Düşünüyorum. Yes! Bu alkışlar Akinator için. Helal olsun. Evet. Son bir kere daha oynayalım. Son bir kez daha oynayalım daha doğrusu. Kimi tutsak daha şey gelmeden seçelim. Bu sefer de Johnny Depp yapalım ya. Tamam, yapacaktık onu da. Karakterin YouTuber mı? Hayır, ilgisi yok. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin adında E geçiyor mu? Evet. Hayır, Johnny. Geri al, düzelt.
Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Karakter gerçek hayatta var mı? Evet, var tabii ki de. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin WWE güreşçisi falan da değil. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Bilmiyorum valla. Karakterim kel mi? Hayır. Karakterin hiçbir filmde oynamış mıydı? Evet. Karakterin şu an 30 yaşından büyük mü? Evet. Karakterinin baş harfi J ile mi başlıyor? Evet. Karakterin Çinli mi? Hayır. Karakterin insan eti yiyor mu? Şimdi çok özel bir soru sordu. Beyler, ben mikrofonu kapatıp cevaplıyorum. Tabii ki de. Allah Allah. Hayırdır herhalde. Karakterin Karayip Korsanları'nda oynamış mıydı? Bildi. Çapkın. Karakterin Hollanda'dan mı? Hayır. Karakterin Karayip Korsanları'ndan 15. Evet. Karakterin isminin içinde K geçiyor mu? Johnny. Hayır. Johnny. Hayır, geçmiyor. Ah my god. Buldu. Oh, uçan bir şey. Kaçan bir şey. Oh, yes. Johnny Depp. Evet, doğru. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte internetin akıl adamını inceledik. Bir sonraki videolar... Oh, dolaba vurdum, kusura bakmayın ses gelmişse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, oyun videolarında. Böyle inceleme videolarından yapabilirim. Test etme videoları falan. Neyse, kendinize çok iyi bakın.